Merhabalar sevgili YouTube ailesi. Şimdi konumuz ne olacak? Aklınızdaki kişinin hayatında üçüncü birisi varsa o kişiye karşı duygu durumu nedir? Size karşı duygu durumu ve nedir? O kişiyle geleceği nedir? Ve size bu kişi, aklınızdaki kişi bir adım atacak mı? Bunların üzerine bir bakım yapacağız. Aşağıdaki yorumlar kısmına bir dahaki videonun konusu şu olsun şeklinde yorumlar yazabilirsiniz. Bireysel bakım için aşağıya Instagram linki bırakıyorum. Şu anda videolu bakım yapıyorum ama bireysel bakımda da aynı şekilde videolu bakımlar yapıyorum. Şu anki bakım kolektif bir bakım. Tabii ki bireysel bakımda doğruluk oranı çok daha fazla olacaktır. Kolektif bakımda da size uyan kısımlar tabii ki olacaktır. Uyan kısımları alıp uymayan kısımları evrene iade edebilirsiniz. Ve alma verme dengesi için lütfen abone olmayı unutmayın. Ben gerçekçi bir yorumlama yapacağım. Yani burada hiçbir insanı hayal dünyasında yaşatmayacağım. Kartlar ne söylüyorsa ben direkt bunları söyleyeceğim. Belki duyacağınız bazı noktalar hoşunuza gitmeyecek ama sonuç olarak gerçekleri bilmek, gerçekleri bilmemekten daha iyidir. En azından ona göre hayatınızda bazı yolları tercih edebilirsiniz. Bundan dolayı yorum negatif diye beni linçlemeyin negatif olursa veya işte ne bileyim beğenmeme gibi. Çünkü ben kartlar ne çıkartıyorsa onu söyleyeceğim. Size uyan kısımlar illaki olacaktır. Bakalım aklınızdaki kişinin üçüncü kişilere karşı duygu durumu nedir? Ona bakacağız öncelikle ve size karşı duygu durumu nedir? Buna bakacağız. Benim gördüğüm tabloda aklınızdaki kişi bu üçüncü kişiye karşı bir şeyler hissediyor. Aralarında bir paylaşım olduğunu görüyoruz. Bir evli olabilirler, nişanlı olabilirler veya aklınızdaki kişinin konuştuğu bu kişi aklınızdaki kişiden bir ciddiyet istiyor olabilir. Yani bir gelecek istiyor olabilir ve aklınızdaki kişi de bu üçüncü kişiye karşı bir gelecek vaadinde bulunuyor gibi görünüyor şu anda. Ve şuraya baktığımızda aralarında iletişim noktasında bir problem olabilir. Yani aklınızdaki kişi şöyle düşünüyor olabilir. Sen beni anlamıyorsun bu üçüncü kişiye karşı. Yani benim iç dünyamı anlamıyorsun ve çevresel bir baskı da olabilir bu arada. Evli veya nişanlılarsa aile baskıları söz konusu olabilir. Aklınızdaki kişi belki istemediği bir hayatın içerisinde de olabilir. Evli veya nişanlıysa, fakat bunu değiştirebilecek bir gücü şu anda yok. Evli ve nişanlı olanlar için aklınızdaki kişide böyle bir durum varsa, boşanma vaadi falan size veriyorsa şu anda bunun gerçekçi olmadığını görüyoruz. Eğer ki sadece bir sevgililik durumu veya bir flört durumundaysa aklınızdaki kişi, dediğim gibi birbirleriyle iletişim noktasında bu kişilerin bir aksaklık var. Birbirlerini yeteri düzeyde anlamıyorlar ama karşılıklı olarak en azından bir değer verme durumları var. En azından diyorum. Ve Aklınızdaki kişi bu üçüncü kişiye karşı bir merhamet duygusu içerisinde, onunla bir paylaşım halinde olduğunu görüyoruz. Ve liman kartı gidilecek tek yer, gidilecek son yer. Belki aklınızdaki kişi artık şöyle düşünüyor olabilir. Bana gerçekten bir gelecek vaat edebilecek bir insanı tercih etmeliyim. Benim için kendinden fedakarlık yapan, kendi gururunu arka plana atan, işte kendini benim önüme sunabilecek bir insan istiyorum diyor olabilir. Belki bu kişi bunu sizden göremeyeceğini de düşünüyor olabilir gelecek noktasında. Anlatabildim mi? Şu an için böyle bir anlık enerjide böyle bir durum var. Zaten zamansız zamana niyet ediyoruz. Size karşı duygu düşüncelerine baktığımızda size karşı da bu kişinin çok boş olmadığını söyleyebilirim. Yani şimdi diyeceksiniz ki bir insanın kalbinde nasıl birden fazla insan olabilir? Bazı insanlarda olabilir. Bazı insanlarda oluyor bu. Şimdi sizin için mücadele etmesi gerektiğinin farkında, bir şeyler yapması gerektiğinin farkında. Belki zamanında yaptı da veya yaptığını gösterdi. Fakat cimri kartına baktığımızda aslında elinden geleni yapmamış. Veya elinden geleni tam olarak şu anda da yapmıyor bu kişi. Yapabilir ama yapmıyor. Yapması gerektiğinin de farkında. Ve şuraya baktığımızda size karşı bu kişinin duygusal hayalleri olduğunu görüyoruz. Duygu durumu var. Fakat Kupa Yedilisi'nde şöyle bir ayrıntı vardır. Kupa Yedilisi fantastik hayalleri de gösterir. Bu demek oluyor ki diyor ki benim diyor seninle kurduğum duygusal hayallerin gerçek dünyada var olabilme ihtimalinin düşük olduğunu düşünüyorum. Size bazı vaatlerde bulunuyorsa veya işte şunları şunları birlikte yapabiliriz şeklinde buna dair çok fazla inancı yok. Bu duyguları üçüncü boyutta yani bu dünyada gerçekleştirebileceğine dair çok fazla inancı yok şu anda. Bir inanç kaybı var derinlerde. Sizi aslında şu anda bu üçüncü kişiden çok daha fazla olgun görüyor. Bu noktada aklınızdaki kişiye karşı sizin enerjiniz biraz daha baskın olabilir. Daha baskın bir enerjide olduğunuz için aklınızdaki kişi bir şeyleri sizinle paylaşırken sizin onu eleştirmenizden veya sizin ona karşı bakış açınızdan çekiniyor olabilir. Bundan dolayı çok dürüst konuşamıyor olabilir. Şuraya baktığımızda Kupa Prensi yine duygusal hayalleri gösteriyor ama yine fantastiktir. Bunların yine hayal dünyası olduğunu görüyoruz. Yani dediğim gibi bu karşınızdaki insanın buna dair inançsızlığıyla alakalı bir durum. Bir şeyleri kadere bıraktığını görüyoruz. Bazılarınız için aklınızdaki kişi geçmişte zaten sevgiliniz olabilir. Yani ayrılmış olabilirsiniz. Başka bir insanla konuşmaya başlamış olabilir. Eğer böyle bir durum varsa sizi hala düşünüyordur bu kişi.
Eğer ki farklı bir durum varsa da sizin geçim mesela evliyse veya nişanlıysa aklınızdaki kişi sizin geçmişte kalacağınızla alakalı bir korkusu var gibi görünüyor. Ve yosma kartına baktığımızda şalını arkaya attı. Şal ve güneş o kısacık anda raksa başladı. Suçu raksa meftunluk. Şimdi burada size karşı bu kişinin bir tutkusu olduğunu görüyoruz. Fiziksel olarak sizi çok fazla beğendiğini ve sizinle fiziksel olarak görüşmek istediğini görüyoruz. Siz buradan ne anlıyorsanız, ben burada kartlar ne diyorsa çok açık bir şekilde anlatıyorum. Hani en azından gerçekleri bir nebze de olsa görmek bir yalan içerisinde yaşamaktan daha iyidir. Bu yüzden benim şu anda yapmış olduğum yorumlama için bana karşı negatif bir duygu lütfen beslemeyin. Size uymadığını düşünüyorsanız tabii ki evrene iade edebilirsiniz. Uyan kısımları alabilirsiniz. Peki aklınızdaki kişinin bu üçüncü kişiyle alakalı geleceğine bir bakalım. Neler yaşanabilir? Ve aklınızdaki kişinin size bir adımı olacak mı? Buna bir bakalım. Aklınızdaki kişinin bu üçüncü kişiyle alakalı geleceğine bakalım. Neler yaşanabilir ve aklınızdaki kişinin size karşı bir adımı olacak mı? Aklınızdaki kişinin bu üçüncü kişiye karşı geleceği diyelim. Neler yaşanabilir ve size bir adımı olacak mı diyelim. Aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle geleceği ne olabilir ve size bir adımı olacak mı diyelim. Bakalım neler çıkacak. İmparatoriçe sessizlik ve yıldırım kartıyla başlıyoruz. An be an kartı. Şeytan kartlarını iki kere aldık burada. Kilit noktayı verdi. Size bir adım olacak mı? Şimdi bakın. Şöyle bir durum var. Aklınızdaki kişi bu üçüncü kişiyle iletişimine büyük ihtimalle devam edecek. Yüz yüze görüşmeleri de olacak gibi görünüyor. Zaman geçtikçe yuva kartına baktığımızda bir yer var. Sadece hüzün gözyaşları dökülüyor. Bu iki kişinin birlikteliğinde iki tane şeytan kartı aldık. Çok fazla hırs, bağımlılık, öfke, kin, bu tarz şeyler gündemde olacak gibi görünüyor. Birlikte olsalar bile bu birliktelikte hüzün gözyaşları olduğunu da görüyoruz. Yani bu birliktelik istedikleri kadar uzun sürsün, birbirlerini yeteri düzeyde mutlu edemeyecekler. Ve büyük ihtimalle aklınızdaki kişi bu birliktelikten dolayı pişman olacak. Şimdi önümüzdeki süreci bize verecektir. En yakın zamanı verecektir ama bu yolun sonunda bir pişmanlık ben hissedebiliyorum şu anda. Şimdi şuraya baktığımızda aklınızdaki kişinin hayatındaki bu kişi imparatoriçe olarak yansıyor. Diyor ki ben diyor artık onun hayatında yer edindim.
Onun hayatında artık değiştirilmez bir yerim var. Benim yerimi başka bir insanla dolduramayacak. Eğer ki böyle bir şey yaparsa onun hayatını yıkarım gibi bir kafa yapısı olduğunu görüyoruz. Şimdi aklınızdaki kişinin bu hayatındaki insan veya konuştuğu bu insanın arka planda göstermediği farklı bir yüzü daha var. Şimdi çok masum görünüyor olabilir, çok iyi görünüyor olabilir ama arka planda çok büyük hırslar görüyoruz. Şimdi şuraya baktığımızda kupası sevecen yüzünü ortaya koysa da şeytan kartıyla derinlerde tetikte olan bir insan var. Kin güdebilecek bir insan var. İntikam alabilecek bir insan var. Şu anda önümüzdeki süreçlerde de ana odaklanacaklar. Süreç devam edecek, iletişimleri devam edecek gibi görünüyor. Fakat dediğim gibi aklınızdaki kişinin farklı bir insanla, onun dışında farklı bir insanla konuştuğunu görürse büyük bir intikam planı yapma ihtimali yüksek görünüyor. Birliktelikleri bir süre daha devam edecek. En azından önümüzdeki süreçte. Tabii ki anlık enerjilerden yola çıkarak bakıyoruz. Süreç değişebiliyor olaylar yaşandıkça ama önümüzdeki süreç böyle görünüyor. Fakat dediğim gibi kilit nokta bu. Bir yer var, sadece hüzün gözyaşları dökülüyor gördüğünüz gibi. Yani birbirlerini aslında mutlu etmiyorlar. Birbirleriyle önümüzdeki süreçlerde bir bağımlılık, bir hırs birlikteliği yaşayacaklar gibi görünüyor. Size bir adımı olacak mı? Asılan adam kıyamet ve bütünlük kartı. Bu kişinin adımı yolda gibi aslında. Yani çünkü bütünlük kartına baktığımızda bu ucu açık bir enerjidir. Aranızda bir kıyamet kopmuş olabilir. Aranızda bir şeylerin kopma durumu söz konusu olabilir. Önümüzdeki süreçlerde olmadıysa da olabilir. Ve asılan adam ya da olmuştur. Asılan adam sizi bu kişinin uzaktan stalklayacağı, sizi izleyeceğini gösteriyor. Ve burada ne için sizinle tekrar iletişim haline geçme arzusu, sizinle bütün olma arzusu içerisinde olacak gibi görünüyor. Ve kendisinin size karşı bir vicdan azabı, bir suçluluk duygusu çekeceğini görüyoruz. Neyden dolayı? Bencil olduğundan dolayı. Ben çok bencildim diyecek bu aklınızdaki kişi. Ve şuraya baktığımızda maalesef ki şöyle bir durum ortaya çıkacak. Siz bu kişiye karşı öfke beslemeye başlayacaksınız. Diyeceksiniz ki ben ilahi adalet istiyorum, adalet istiyorum. Kendinizi bu kişiye karşı kapatacaksınız. Aslında sizin enerjiniz karşınızdaki insanın hayatındaki kişiye göre çok daha temiz bir enerji. Çok daha masum bir enerji içerisinde olduğunuzu görüyoruz sizin. Bir süre daha adım noktası gecikecek fakat bir adımı olacak %90 ihtimalle. Ve uçurum kartına baktığımızda korktum bakmadım o bana baktı. Bakın aklınızdaki kişinin size adım atma noktasında da büyük bir korku var. Korku durumu var ve korktuğu için kendisini geri tuttuğunu görüyoruz.
Evet, siz şimdi bu kişiye karşı birazcık öfke beslemeye veya işte adalet arzusu içerisine girmeye başladığınızda bu kişiyle bu kişiden kendinizi biraz geri çekme durumunuz olacak gibi görünüyor. Geri çekme ihtimaliniz çok yüksek. Siz kendinizi geri çektiğinizde aklınızdaki kişi bunu hissedecektir. Çünkü bunu ruhlar hisseder. Şimdi şöyle soralım. Siz bu süreçte ne yapmalısınız diyelim bir de. Bakalım. Siz bu süreçte ne yapmalısınız diyelim. Bir de konuşturma yapacağım aklınızdaki kişiyle sizin aranızda. Siz bu süreçte ne yapmalısınız? Oradan zaten bir şeyler netleşecektir. Siz bu süreçte ne yapmalısınız diyelim. İmparator, yıldız ve kontrol kartı. Güven. Şimdi öncelikle güven kartı, zaten bunlar birazcık anahtar olarak veriliyor. Havada asılı duran huzur, gel beni al, gel beni al. Öncelikle ilerleyen hayatınızda gerçekten hak ettiğiniz bir insanla mutlu bir birliktelik yaşayacağınıza dair evrene güvenmeniz lazım. Bu güven içinizde olduğu takdirde bu yola ulaşmama ihtimaliniz yoktur. Gerçekten bu güveni stabil bir şekilde iç dünyanızda barındırın. İmparator kartı zaten ego ve gururu temsil eder. Belki siz bazı noktalarda ayakta kalabilmek için eril enerjinizi yüksek tutmaya çalışıyor olabilirsiniz. Kendi hayatınızı, duygularınızı kontrol altında tutmak için eril enerjinizi yüksek tutmaya çalışıyor olabilirsiniz. Eril enerji kendi ayakları üzerinde duran, birazcık sert mizacı olan, duygusallıktan ziyade mantığı ön plana koymaya çalışan bir enerjidir. Bu süreçte bunu yapmanızda bir sıkıntı yok. Eğer ki siz bir dişilseniz, yani bir kadınsanız yıldız kartında fiziksel olarak kendinize yatırım yapmaktan kendinizi eksik tutmayın. Şu anda bu kişiye karşı bir adım atın gibi bir mesaj almıyoruz. Kılıç şövalyesi. Belki bu kişiyi tamamen kaybettiğiniz veya kaybedeceğinize dair korkularınız olabilir. Bu noktada kendinizi çok sıkışmış hissediyor olabilirsiniz. Zamanla yarıştığınızı düşünüyor olabilirsiniz. İç dünyanızda bu konuda bir sıkıntı olabilir. Çünkü bu kişiyle bazı hayaller kurmuş olabilirsiniz ve bu hayalleri gerçekleştirme arzunuz şu anda derinlerinizde çok fazla olabilir. Korkmayın. Bu konuda bir korkunuz olmasın. Korkması gereken kişi siz değilsiniz. Çünkü sizin farklı olasılıklarınız olacak. Sizin önünüze farklı kısmetler de çıkacak. Bunu da söyleyeyim. Tabii ki değerlendirip değerlendirmemek size kalmış. Karşınızdaki insan sizi bir süre daha ikilemde bırakacak gibi görünüyor. Bu süreçte sizin umursamaz tavırlarda olmanız çok daha hayırlı olacaktır. Böyle görüyoruz. Bir bakalım, konuşturma yapalım, size ne söyleyecek? Oradan bir şeyleri anlayacağız. Şimdi aklınızdaki kişi size karşınızda olsa ne söylerdi? Kılıç beşlisi. Kendimi çok daralmış hissediyorum. Sanki bir savaş meydanındayım veya hayatımda olan şeyler için bir savaş veriyormuş gibi hissediyorum diyor. Siz ne derdiniz?
Kılıç Kralı. Bakın siz de bu kişinin çok mesela kendisi diyor ki ben çok büyük savaşlar içerisindeyim, çok zorluklar içerisindeyim. İç dünyanızda çok fazla da inanmıyorsunuz. Bir insan bir şey yapmak istiyorsa bunu yapar zaten gibi düşünüyorsunuz ve mantığı ön plana koyup diyorsunuz ki anladım. Hani sert bir mizaç aslında böyle bir mesaj veriyorsunuz. O ne söylüyor? Kılıç onlusu. Hiç istemediğim bir hayatı yaşıyorum ya da gerçekten mutsuz hissediyorum kendimi gibi bir durum var. Bazıları için ihanet vurgusunu yapar. Yani ihanete uğradım ya da işte çevremde hiç bana destek olan bir insan yok. Burada birazcık acındırma psikolojisi var. Karşınızdaki insan size kendini acındırıyor. Bu çok net bir şekilde ortada. Siz ne diyorsunuz? Kılıç yedilisi. Kılıç yedilisinde belki de sen bunları hak ettin veya çevrendeki insanların senden bir şeyler sakladığını ben zaten söylemiştim. Ya da benden bir şeyler saklıyorsun biliyorum gibi bir cevap veriyorsunuz. O ne söylüyor? Denge kartı. Aramızda diyor bir şeylerin tekrar dengeye oturacağına inanıyorum diyor. Siz ne diyorsunuz? Ben buna artık o kadar da inanamıyorum. Bu konuda biraz ikilemdeyim diyorsunuz. O ne söylüyor? Kupa onlusu. İkilemde olma. Bence bana güven veya bence sana adım atacağıma güven diyor. Siz ne diyorsunuz? Tamam. Yani inanıyorsunuz aslında. O kadar net konuştu ki siz de bu kişiye inandınız şu anda. O ne söylüyor? Tılsım dokuzu. Bana ihtiyacın varmış gibi görünmüyorsun veya maddi manevi olarak kendi ayaklarının üzerinde çok güzel durabiliyorsun gibi görünüyorsun diyor. Sanki iç dünyanda hiçbir üzüntü yokmuş gibi veya beni hiç özlememişsin gibi görünüyorsun diyor. Siz ne diyorsunuz? Kupa dörtlüsü. Ben sadece yorgunum diyorsunuz. Yani sana karşı duygularım olabilir ama ben bu duyguların içerisinde sıkışmış olmaktan artık bıktım. Gerçekten bu duyguların esiri olmaktan da bıktım. Ve bu duygusal meseleler artık o iç dünyamdaki heyecanı bulamıyorum diyorsunuz. Eskiden hissettiğim o heyecanı artık bulamıyorum. Bulabildiğim tek şey yorgunluk ve ben bu yüzden bunlara rağmen dışarıdan güçlü görünmek zorundayım diyorsunuz. O ne söylüyor? Kılıç Kraliçesi. Belki de bunu sen yapmışsındır gibi bir noktada kendi üstündeki sorumluluğu sizin üstünüze yıkmak istiyor. Siz ne diyorsunuz? Araba kartı. Belki de. Yani çünkü hayatınızın kontrolünün başka bir insanın elinde olduğunu hissettirip de o gardınızı indirmek de istemiyorsunuz. O ne söylüyor? Kupa Kraliçesi. Siz böyle dediğiniz zaman mesela belki de evet gibi cevap verdiğiniz zaman iç dünyada bir vicdan yaptı şu an Kupa Kraliçesi. Senin bana karşı kırgın olduğunu biliyorum diyor. Siz ne diyorsunuz Azize Kart?
Yani çok da aslında konuşmuyorsunuz. Yani ben sizde bir yorgunluk hissediyorum aslında açık söylemek gerekirse. Hani Azize kartı çok fazla sesli konuşmaz, bağırıp çağırmaz. Biraz daha durgun bir enerjidedir. Gerçekleri görüyordur aslında. Burada gerçekleri görüyorsunuz zaten bu kişiyle alakalı. O ne söylüyor peki? Kılıç ikilisi. <clears throat> Bana güvenmiyor musun? Veya benimle alakalı ikilemde misin? Siz ne diyorsunuz? Tılsım üçlüsü. Yani şunu söylüyor olabilirsiniz. Çevreme sorduğumda seni mesela çevremdeki insanlar sana güvenmemem gerektiğini söylüyor. Veya senin çevrene baktığımda bu hayat yolunda bazı noktalarda benden destek almıyorsun. Kendi hayatını yaşıyormuşsun gibi görünüyorsun ve bu noktada da güvenmem birazcık kısıtlanıyor gibi aslında bir durum var. Veya zor bir zaman geçirdiğimde sen sanki yanımda olmayacakmışsın gibi hissediyorum diyorsunuz. O ne söylüyor son olarak? Ermiş kartı, kupa dokuzlusu. Burada diyor ki ben diyor sana karşı duygulara sahibim. Birazcık zaman zaman sessiz olduğumun farkındayım. Ama ben zaman geçtikçe daha da fazla olgunlaşıyorum diyor. Ve bir şeyleri diyor şu an için kadersel sürece bıraktım. Bir şeyleri akışına bıraktım diyor şu anda. Aranızda bu şekilde bir konuşma geçti. Şimdi bu konuşma geçtiğine göre bu kişinin size bir adım atma isteği var zaten. Çünkü adım atma isteği olmayan bir insan bu kadar birincisi duygusal manipülasyon yapmaya çalışmaz. Size umut vermeye çalışmaz. Sizin ne hissettiğinizi bu kadar umursamayacaktır. Bunları yaptığına göre bu kişi hala sizi düşünüyor zaten. Şu an enerjiler bu şekilde görünüyor. Dediğim gibi yorumlar kısmında bir dahaki video konusu şu olsun şeklinde yorumlarda bulunabilirsiniz. Zamansız zamana niyet ettiğim bireysel bakım için de aşağıda Instagram linki var. Oradan randevu alabilirsiniz. İnternet sitesi yaptırıyorum. Şu anda bakımları oraya taşıma ihtimalim var. Farklı seçenekler de koyacağım. Bakalım nasıl olacak. Olumlama alacağız. Olumlamalar sizin bilinçaltınızda eksik bir enerji varsa bize ona göre verecektir. Neye ihtiyacınız varsa. Kendime ve hislerime tamamen güveniyorum ve mutlu olmayı seçiyorum. Bu olumlamaları da hissederek ve inanarak tekrar derseniz size şifa getirecektir. Negatiflerin şifalanmasına niyet edelim. Pozitifleri aldık, kabul ettik diyelim. Abone olmayı ve beğenmeyi, alma verme dengesi için unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.